Tamam hocam. Şimdi
Ben kendimi görmüyor muyum?
yok hocam.
Hı?
Yok.
Yapmaya.
Şimdi sesiniz gidiyor hocam.
Şey mi? O ekranı göremeyecek miyim? Bunu açınca.
Arada hocam bir bakıp sohbet ekranında o soru soruluyor mu diye. Burada normalde gözükmüyor yani. Ben de baktım.
Peki bu ekranı küçülttüğüm zaman onlar da mı küçük görecekler?
Evet, direkt bilgisayarınızı görüyoruz.
Küçük görseler onu açsak mı? Olmaz ama mecburen büyük açacağız.
Yani ara ara bir baksanız hocam. Mesela var mı?
20 kişi oldular.
Sohbet şeyine mi baksanız? Kimse yazmıyor.
Söyleyelim yapsınlar diye.
Şu an siz duyuyorlar zaten.
Derse başlayalım mı arkadaşlar? Günaydın herkese. Sohbetten bir iki arkadaşınız başlayabiliriz diyorsa eğer. Şimdi
Kimse yazmıyor.
19 kişilik bir ders gözüküyor. Biz derse başlayalım. Ama kapıyı bir çek. Günaydın arkadaşlar. Geçen hafta bir ders yüklemesi yapmıştık ama bazılarınız izleyememişler. O yüzden ben bugün için dersi tekrar yapmaya gayret edelim. Eğer eksiğimiz kalırsa ileride tekrar ders ilave dersler yapmak için çaba sarf ederiz. Biz farmakoloji 3 dersini bu sene birlikte işleyeceğiz. Farmakoloji 3 dersinde ilk olarak sindirim sistemi ilaçlarından başlamış olacağız. Sindirim sistemi ilaçları veteriner hekimlikte çok önemli bir yer işgal eder. Niye işgal eder? Çünkü hayvanlarda sindirim önemli bir konu. Bunu iyi öğrenmemiz lazım. Aslında tıp hekimliğinde de çok önemli olduğu için siz kendi hayatınızda da bunun karşılığını çok sık görürsünüz. Fakat evcil hayvanlarda farmakolojisi oldukça karışıktır. Sebebine gelince Bir, hayvanlar arasındaki, türler arasındaki yapının çok farklı olması. Bir de sindirim sisteminde özellikle bakterilerin, mayaların, mantarların sindirimde görevli olmasından dolayı bir yeri tedavi ederken başka bir yeri bozma, hasar verme gibi bir durumla söz konusu kalır. Dolayısıyla siz herhangi bir hastalığı tedavi ederken bir bakarsınız sindirim sisteminde de sıkıntılar yaratıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla süper enfeksiyon gibi dediğimiz vakalar var. Atıyorum bir ayak hastalığını tedavi etmek için antibiyotik kullanırsanız bir bakarsınız sindirim sisteminde ishalle seyreden bir başka bir durum ortaya çıkabilir. Süper enfeksiyon dediğimiz olaylar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar yüzünden bu hayvanlardaki sindirim sistemi olayları biraz karışık. Karışık diye öğrenmeyecek değiliz tabii, öğreneceğiz. Fakat sindirim sistemini öğrenirken size 4 ana başlıktan bahsedeceğim. Bunlardan ilki ağız yutak bölgesinin hastalıkları, bir diğeri mide, arkasından mide sonrası meydana anatomik olarak bağırsaklar. Bir de son olarak bizim veteriner hekimlikte çok önemli bir konu olan rumen farmakolojisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk konumuz neresiymiş? Ağız, yutak ve yemek borusunu etkileyen ilaçlar kısmı olarak üst bölge. Burada da iki konu çok önemli. Bizim için çok önemli yerlerin başında tükürük konusu gelir. Tükürüğün oluşumu fizyolojik olarak az çok bilirsiniz. İnsan ve köpeklerde psişik faktörler etkiler. Örneğin bir yemek gördüğünüz zaman veya bir iştah artırıcı bir şey gördüğünüz zaman ağzınızdan tükürük artışı meydana gelir. Gevişenlerde, yani ruminantlarda özellikle yem gördükleri zaman tükürük artışı meydana gelir. Ama şunu bilmeniz lazım, tükürük çok önemli bir tampondur. Ağızdan üretilir tükürük bezleri tarafından ve yutularak mideye gider. Midede ciddi bir tampon görevi görür. Oradaki asiditeyi gidermek için tükürük salgısının pH'si yüksek olur. Midenin asidite düşük olduğu için bir tampon sağlar orada. Düşünün artık bir sığırda günde 100-200 litre kadar tükürük üretilir. Yani bu olmadığı zaman neler olacağını düşünün. Peki tükürükle ilgili ilaçlarımız ne? Tükürüğü ya artıranlar vardır ya azaltanlar vardır. Artıran ilaçlar genellikle dildeki tat tomurcuklarını uyararak refleks yoluyla artıranlar olur. Veya arkadaşlar doğrudan bazı ilaçlarımız var bizim. Bunlar tükürük salgısını artırırlar. Geçen farmakoloji 2'de görmüş olmanız lazım. Parasempatomimetik ilaçlarımız var bizim. Asetilkolin benzeri, fizostimin, neostimin gibi maddeler. Bunlar uygulandığı zaman tükürük salgısını artırırlar. Sindirimle ilgili olaylarda tükürük salgısının normal olmasını bekleriz. Sağlamak için de bunu yaparız.
Tükrüğün atılması olayı da vardır. Veteriner hekimlikte özellikle genel anestezide başvurduğumuz bir yöntemdir bu. Çünkü genel anesteziye aldığımız bir hayvanda tükrüğün oluşmasını istemeyiz. Çünkü yutma refleksi kaybolduğu için o refleks olmayacağından solunum yoluna kaçabilir tükrük. Oluşan tükrüğün oluşmamasını sağlarız. Bu amaçla da biz anesteziden önce premedikasyon için atropin uygulaması yaparız. Atropin başta tükrük salgısını keser. Kestiğinde zaten anestezide işimiz oldukça kolaylaşır.